Merhaba arkadaşlar. Akademi 4D'ye hoş geldiniz. Bize destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bu dersimizde köklü sayının tanımı, n'inci dereceden kök fx ifadesinin bir reel sayı belirtmesini, n'inci dereceden kök içerisinde x üzeri n ifadesinin n'in durumuna göre kökün dışına çıkma durumlarını işleyeceğiz. Köklü sayı n büyük eşit 2 ve n tam sayı olmak üzere n'inci kuvveti x olan sayıya x sayısının n'inci dereceden kökü denir ve n'inci dereceden kök x eşittir a şeklinde gösterilir. Karesi 25 olan pozitif sayı kimdir? 5'tir. Bu ikinci dereceden kök 25 şeklinde yazılır. İkinci dereceden kök 25 şeklinde yazılır. Eğer derecemiz 2 ise derece yazılmaz ve karekök 25 diye okunur. Evet, tekrar ediyorum. Derece 2 olduğu zaman derece yazılmaz ve okunuşu da karekök 25 şeklinde olur. Küpü eksi 8 olan reel sayı eksi 2'dir. Bu sayıyı bulmak için o zaman eksi 8'i 3. dereceden kök altında yazılır. Eksi 8 3. dereceden kök içinde yazılır. Bunun da özel okunuşu küp kök eksi 8'dir. N'inci dereceden kök 1 her zaman 1'dir. Yani derecenin kaç olduğu önemli değildir. Mesela karekök 1 1'e eşittir. 5. dereceden kök içinde 1 1'e eşittir. N'inci dereceden kök 0 da 0'a eşittir. Karekök 0 0'dır. 4. dereceden kök 0 yine 0'a eşit olur. Karekök 16 artı karekök 49 artı küp kök 8 bölü karekök 9 eksi küp kök eksi 27 işleminin sonucu kaçtır? 16 neyin karesidir? 4'ün karesidir. Pozitif olarak. Dolayısıyla Karekök 16 dışarıya 4 olarak çıkar. 49 7'nin karesidir. 7 olarak çıkar. 8 2'nin küpüdür. O zaman 2 olarak çıkar. Bölü 9 3'ün karesidir. 3 olarak çıkar. Eksi 27 eksi 3'ün küpüdür. Ve dışarıya eksi 3 olarak çıkar. Bir eksi de burada var. Artı 3 olacak. Buradan 7, 4, 11, yukarısı 13, payda 6, cevabımız 13 bölü 6'ya eşit olur. İç içe köklü ifadeler var. İşleminin sonucu kaçtır? Bu tür sorularda en içteki kökten başlıyoruz. Karekök 4. 4, 2'nin karesi olduğuna göre 2 olarak çıkacak. 7 ile 2'yi toplarsam ne olacaktır? 9'a eşit olacaktır. 9 neyin karesidir? 3'ün karesidir. O zaman dışarıya 3 olarak çıkacak. 22 ile 3'ü toplarsam 25'e eşit olacaktır. 25 neyin karesidir? 5'in karesidir. O zaman dışarıya 5 olarak çıkacak. 5 ile 3'ü topladım. 8'e eşit olur. 8 neyin küpüdür? 2'nin küpüdür. Demek ki dışarıya 2 olarak çıkacak. Yani cevabımız 2 olur. Yine iç içe köklü ifadeler var. İşleminin sonucu kaçtır? En içteki kökten başlıyoruz. Eksi 1 neyin küpüdür? Eksi 1'in küpüdür. O zaman dışarıya eksi 1 çıkacak. Eksi eksiden dolayı artı olacak. Yani şurası 16'ya eşit olur. 16 neyin dördüncü kuvvetidir? 2'nin dördüncü kuvvetidir. O zaman dışarıya 2 olarak çıkacak. 7, 2 daha 9'dur. 9 neyin karesidir? 3'ün karesidir. O zaman dışarıya 3 olarak çıkar. N'inci dereceden kök fx ifadesinin bir reel sayı belirtmesi için iki durum var. N tek sayı ise farklı bir durum, n çift sayı ise farklı bir durum karşımıza çıkar. Örnek verecek olursak, eğer kökün derecesi tekse, mesela 3. dereceden içeride pozitif sayı da yazılır, 3. dereceden içeride negatif sayı da yazılabilir. Ama kökün derecesi eğer çift sayı ise İçerideki sayı 0 olabilir ya da içerideki sayı pozitif bir sayı olabilir. Negatif sayı yazılmaz. Eğer kökün derecesi 4, içeri eksi 5 gibi bir sayı yazarsanız bu ifade bir reel sayı değildir. Harfli ifadelerde ise şu şekilde yapılır. Eğer diyelim ki ikinci dereceden x artı 3 ifadesi yazıldı. Bunun bir reel sayı belirtebilmesi için x artı 3'ün 0 ya da 0'dan büyük olması lazım. Buradan da x büyük eşit eksi 3 şeklinde yazılır. İki tane köklü ifade verilmiş. Toplamının bir reel sayı belirtmesi için x yerine yazılabilecek tam sayıların toplamı kaçtır? Bu tür ifadelerde kökün derecesine bakılır. Yazılmamışsa kökün derecesi 2'dir. O zaman içerideki ifade yani x eksi 5 0 ve 0'dan büyük olmalı. Yani x 5 ve 5'ten büyük olmalıdır. Yine aynı şekilde dereceye bakıyorum, 4 çift. O zaman 11 eksi x 0 ve 0'dan büyük olur. Buradan da x'i sağ tarafa atarsak x küçük eşit 11 olur. Yani x sayısı 5'ten büyük olacakmış, 11'den de küçük olacakmış. Eşit de olabilir. Alabileceği tam sayıların toplamını soruyor bize. 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11'in toplamını soruyor. 10, 20, 30, 45, 51, 56'ya eşit olur. 3 tane köklü ifade verilmiş. İfadesi bir gerçek sayı olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Bu ifadenin bir gerçek sayı olabilmesi için ayrı ayrı bütün ifadelerin gerçek sayı olması lazım. Bu tür sorularda derecesi çift olana bakılır. Derecesi tek olana bakılmaz. Neden? Çünkü bu bütün x sayılarında reel sayı oluşturur. O yüzden derecesi çift olanlara bakılır. Derecesi çift ise İçerideki ifade 0 ve 0'dan büyük olması lazım. Yani x büyük eşittir 3 olacak. İkinci ifade 16 eksi 3x büyük eşit 0'dan 16 büyük eşit 3x olur. Her iki tarafı 3'e bölersem 16 bölü 3 büyük eşit x olur. Demek ki x sayısı 3'ten büyük olacak, eşit de olabilir. 16 bölü 3'e eşit veya küçük olacak. Bu aradaki tam sayıları soruyor bize. 3 var, 4 var, 5 var. 16 bölü 3 5 virgül bir sayı olduğuna göre 6 olmayacak. Yani kaç tane tam sayı olacak? 3 tane tam sayı olacak. A ve x reel sayılardır. A sayısı x kare artı karekök içerisinde x eksi 3 artı karekök içerisinde 9 eksi 3x bölü x eksi 2 olduğuna göre A artı x toplamı kaçtır? Yine bunun bir reel sayı olabilmesi için, çünkü A sayısı reel sayı demiş, ifadelerin yani köklü ifadelerin reel sayı olması lazım. X kare ve x eksi 2'de bir problem yok. Kökün derecelerine bakıyorum. Karekökten bahsediyoruz. Yani kökün dereceleri kim olacak? 2 olacak. Yani çift. O zaman x eksi 3 büyük eşit 0'dan x büyük eşit 3 olur birincisi. İkincisi 9 eksi 3x büyük eşit 0'dan 9 büyük eşit 3x. Buradan her iki tarafı 3'e bölersek 3 büyük eşit x. Bir tanesi diyor ki x büyük eşit 3 olacak. Öteki de diyor ki hayır, x küçük eşit 3 olacak. Bunun ikisini beraber sağlayan sayı kim olacaktır? X eşittir 3 olacaktır. Demek ki x gördüğümüz yere 3 yazacağız. Eğer x gördüğümüz yere 3 yazar isek a sayısı 3'ün karesinden 9 olur. 3 yazdığımız zaman karekök 0 olur. O da 0'a eşittir. Yine 3 yazdığımız zaman karekök 0 olur. Bölü 3 eksi 2 olur. Ve buradan yaptığımız işlemde a sayısının 9 olduğunu görürüz. A sayısı 9'muş. X sayısını 3 bulduk. O zaman cevabımız 12'ye eşit olur.
Karekök 3x eksi y artı karekök x eksi 4 eşittir 0 olduğuna göre x artı y kaçtır? İki ifadenin toplamının 0 olabilmesi için birinin artı birinin eksi olması lazım. Ama kareköklü ifadelerin eksi olma şansı yok. Ya da bunlar 4. dereceden 6. dereceden de olabilir. Bunların eksi olma şansı yok. Eksili sayılarda tanımsızdır. O zaman geriye bir tane alternatif kalıyor. O da kim olacaktır? Bu işlem karekök 0 artı karekök 0 eşittir 0 da sağlanır. Yani buradan 3x eksi y eşittir 0 olur. X eksi 4 eşittir 0 olur. Buradan x eşittir 4 olur. X yerine 4 yazarsak 12 eksi y eşittir 0'dan y sayısı da 12'ye eşit olur. X 4'e eşit, y 12'ye eşit, toplamları da 16'ya eşit olur. N'inci dereceden kök içerisinde x üzeri n ifadesi iki durumda karşımıza çıkar. N'in çift sayı olma durumu, n'in tek sayı olma durumu. Eğer n tek sayı ise, örnek verecek olursak 3. dereceden eğer bu 3'ün küpü ise dışarıya direkt 3 olarak çıkar. Ya da 3. dereceden eksi 4'ün küpü ise o zaman dışarıya eksi 4 olarak çıkar. Burada bir işlem yok. Ama kökün derecesi çift ise mesela karekök içerisinde eksi 2'nin karesi. Eğer içerideki işlemden başlarsak eksi 2'nin karesi üslü ifadelerden bildiğimiz şekliyle 4 olacaktır. 4 de 2'nin karesi ve bu dışarıya 2 olarak çıkacak. Burada ise yapacağımız işlem burası, evet, eksi 2'nin nesini alacağız? Mutlak değerini alacağız. Yani dışarıya artı 2 olarak çıkacak. Mesela 4. dereceden eksi 5'in 4. kuvveti ise bu dışarıya eksi 5'in mutlak değeri olarak çıkar. Yani sonucumuz yine ne olacaktır? 5'e eşit olacaktır. Buradaki işlem daha çok harfli ifadelerde işimize yarayacak. Mesela A küçük B.
Olduğu zaman karekök içerisinde a eksi b'nin karesi olduğunu düşünelim. Bu tür soruları mutlak değerde çözdük. Bu dışarıya ne olarak çıkacak? A eksi b'nin mutlak değeri olarak çıkacak. Peki A sayısı B sayısından küçükse o zaman A'dan B'yi çıkardığımız zaman, yani küçük sayıdan büyük sayıyı çıkardığımız zaman eksi olacaktı. Ben biliyorum ki mutlak değerde eksi olduğu zaman içerideki ifade eksiyle çarpılacak. Yani eksi A artı B olarak dışarıya çıkacak. Evet, köklü ifadeler verilmiş. Bunlarla yapılan işlemin sonucu kaçtır? Eksi 8'in karesi karekök içerisinde olduğuna göre dışarıya eksi 8'in mutlak değeri olarak çıkar. Yine 6. dereceden kök içinde eksi 2'nin 6. kuvveti var. Bu da dışarıya eksi 2'nin mutlak değeri olarak çıkar. Artı 3. dereceden kök içerisinde eksi 4'ün küpü var. Burada dışarıya eksi 4 olarak çıkar. Bölü eksi 7'nin 5. kuvveti 5. dereceden kök içinde olduğuna göre dışarıya eksi 7 olarak çıkar. 4. dereceden kök içinde olduğuna göre eksi 5'in 4. kuvveti o da ne olarak çıkacaktır? Eksi 5'in mutlak değeri olarak çıkacaktır. Buradan 8 gelir, artı 2 gelir, eksi 4 olur. Bölü eksi 7 artı 5 olarak sayılar dışarıya çıkar. 10, 4 çıkardık, 6 oldu. Aşağıdaki işlemde eksi 2'ye eşit ve buranın sonucu eksi 3'e eşit olur. X küçük 0 küçük y olduğuna göre küp kök y küp artı karekök x kare eksi 4. dereceden kök içerisinde x eksi y'nin 4. kuvveti işleminin sonucu nedir diyor. 3. derece y küp. O zaman dışarıya y olarak çıkar. Artı 2. derece x kare. O zaman dışarıya mutlak değer x olarak çıkar. Eksi 4. derece x eksi y'nin 4. kuvveti. O zaman dışarıya x eksi y'nin mutlak değeri olarak çıkar.
X sayısı negatifse mutlak değerin içerisi eksidir. X sayısı Y sayısından küçük olduğuna göre o zaman mutlak değerin içerisi eksidir. Mutlak değerin içerisi eksi olduğu zaman içerideki ifadeler eksiyle çarpılır. Y artı içerideki ifadeyi eksiyle çarpıyoruz. Eksi içerideki ifadeyi eksiyle çarpıyoruz. Buradan artı ile eksinin çarpımı eksi olacaktır. Bu eksiyi parantezin içerisine dağıtıyorum. Artı x eksi y. Artı y ile eksi y gider, 0 kalır. Eksi x ile artı x gider. O zaman sonucumuz 0'a eşit olur. Karekök içerisinde 25 bölü 64 artı 1 bölü 9 eksi 5 bölü 12 işleminin sonucu kaçtır? Karekök içerisinde 25 bölü 64 var. 25 bölü 64 5 bölü 8'in karesidir. Artı 1 bölü 9 sayısı da 1 bölü 3'ün karesidir. Buraya dikkat edelim. Şimdi 5 bölü 12'yi ben aslında şöyle yazabilirim. 2 çarpı, bakın şuradaki sayıları yazıyorum. 5 bölü 8 çarpı 1 bölü 3 diyorum. Aslında ben şu işlemi yaptım. A eksi B'nin karesi kime eşittir? Birincinin karesi A kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi 2AB artı ikincinin karesi. Yani içerideki ifade tam kare ifadedir. Neyin karesidir? 5 bölü 8 eksi 1 bölü 3'ün karesidir. 5 bölü 12'nin önündeki işaret eksi olduğu için bu da aradaki işareti eksi alıyoruz. Eğer burası artı olsaydı burasını da artı almış olacak. Peki bu dışarıya ne olarak çıkar? 5 bölü 8 eksi 1 bölü 3'ün mutlak değeri olarak çıkar. İşlemi yapıyorum. Yani payda eşitliyorum. Burasını 3 ile burasını 8 ile payda eşitliyorum. Buradan 3 kere 5 15 eksi 8 gelir bölü 24'ün mutlak değeri olacak. Ve buradan da 7 bölü 24'e eşit olur.
İki tane köklü ifadenin farkını sormuş. İşleminin sonucu kaçtır diyor. İşlemleri normal yapıyoruz. Rasyonel sayılardaki işlem gibi düşünün. 16 ile 5'i çarptım 80. 1 ile topladım 81 bölü 16 şeklinde yazılır. Eksi. Yine karekök içerisinde 4 kere 3 12. 3 çıkardım 9 bölü 4'e eşittir. 81 9'un karesidir. O zaman dışarıya 9 olarak çıkar. 16 4'ün karesidir. O zaman dışarıya 4 olarak çıkar. Eksi 9 3'ün karesidir. Dışarıya 3 olarak çıkar. 4 2'nin karesidir. Dışarıya 2 olarak çıkar. Paydayı eşitliyorum. 2 ile genişletiyorum. 9 eksi 6 bölü 4 şeklinde. Buradan da ne gelecektir? 3 bölü 4 bulurum. Küp kök 0,125 artı 4. dereceden 0,0016 işleminin sonucu kaçtır? 3. dereceden içerideki ifadeyi ben 125 bölü 1000 olarak yazabilirim. Artı 4. dereceden kök içerisinde 16 bölü içerisini 10.000 şeklinde yazabilirim. Buradan 125 neyin küpüdür? 5'in küpüdür. O zaman dışarıya 5 olarak çıkar. 1000 10'un küpüdür. O zaman dışarıya 10 olarak çıkar. Artı 16 2'nin 4. kuvvetidir. O zaman dışarıya 2 olarak çıkar. 10.000 ise 10'un 4. kuvvetidir. Yine dışarıya 10 olarak çıkar. Buradan işlemimiz 7 bölü 10'a eşittir. Ya da 0,7 ya da bu da olmazsa 7 çarpı 10 üzeri eksi 1 şeklinde sonucu bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar, köklü sayının tanımını işledik. Burada dersimiz sona erdi. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Bir başka Akademi 4D dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.